Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir bölüm geride bıraktık. Sizler de Kızılcık Şerbeti hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe zaten dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Pembe ve Görkem arasında yaşananlar bizleri ekranlara kilitlemeye devam edecek. Pembe ve Görkem arasındaki şiddetli geçimsizlik tabii ki de Fatih ve Görkem arasında da yansıyacak. Görkem artık Fatih'ten de arkadaşlar yüz bulamayınca adeta çileden çıkacak ve önümüzdeki haftalarda Ömer mevzusunu ortaya atması bekleniliyor. Biliyorsunuz önümüzdeki geçtiğimiz bölümlerde Ömer'le bir ilişki yaşamışlardı ve Ömer de Fatih'i bu kızdan ayrıl demesi üzerine bu haberi öğrenince bu sefer hedefine Ömer'i koyacak ve Ömer'in ilişkisi olan Kıvılcım'la Ömer'in ilişkisini bitirmek için adeta Ömer'i tehdit edecek. Benle yaşadığın ilişkiyi Fatih'e açıklarım, Kıvılcım'a açıklarım şeklinde bir tehditvari konuşma yapacak Ömer'le. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.